Ve seçimleri konuşacağız. Artık o da bir siyasi diyebiliriz. Efendim, onu milletvekili adayı kimliğiyle tanıştırayım ama title'ında tabii ki söyleyeceğim. Yardımcı doçent doktor Hüseyin Işıksal bizlerle birlikte, Demokrat Parti Lefkoşa Milletvekili adayı. Sayın Vekil adayım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni sormalı.
Teşekkür ediyorum.
Ben aynı benim yani. Öyle farklı bakmana gerek yok. <laughs>
<laughs> Yok hocam, alışmaya çalışıyorum. <laughs> Yani yarın milletvekili olursan daha farklı bakacağım.
Evet.
Alışmaya çalışacağım.
Ya işte biz bunu değiştirmek istiyoruz. Yani niye bir adam milletvekili olunca farklı bir adam oluyor, bakan olunca farklı bir adam oluyor da kendi olmuyor. İşte esas belki de sorun buradan kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Peki hocam, sen neden milletvekili olmak istiyorsun?
Ya Hakan'cığım, artık zamanı gelmişti. Neden? Çünkü biliyorsun biz yazıp çizen adamlarız. Yani ülkemiz için üzülen, daha iyi olması için hiçbir menfaat beklemeden yazıp çizen adamlarız. Bağımsız bir şekilde. Fakat gördük ki biz meydanı boş bıraktıkça, yani dürüst, kariyerli, ilkeli insanı boş bıraktıkça birileri dolduruyor o boşluğu. Ve dolduran örnekler benim pek hoşuma gitmedi açıkçası. Yani bunca yıldır sabırla bekliyoruz. Ülkemizi gerçekten hak eden, layıkıyla yöneten insanlar çıksın diye. Fakat biz bekledikçe durumun daha da kötüye gittiğini gördüm. Ve bu çağrı, toplumdan da gelen bu çağrı aslında beni aday olmaya itti. Fakat benim öyle çok büyük bir hırsım yok. Yani muhakkak seçileyim, onu yapayım, bunu yapayım diye değil. Çünkü benim bu topluma hizmetlerim her koşulda devam edecek. Sadece bu topluma değil, benim evrensel görüşlerim, işte yayınlarım, yazılarım devam edecek. Yani bu hiç kimseye de küsecek falan değilim. Fakat artık toplumumuz bence bu yönetimi hak etmiyor. Yani ben bu kanaate vardım. Artık bunu hak etmiyoruz. Peki hak etmiyoruz da seçeneğimiz var mı? İşte o noktada ben ve benim gibi pek çok yeni yüz, değerli insanlar bu yola başımızı koyduk ve çok da büyük ödün vererek koyduk. Ben hep bunu söylüyorum. Yani çoğu insan buna rant mekanizması olarak bakıyor. Nasıl olsa işte bir korum, üç alırım falan. Biz öyle bakmıyoruz. Yani maddi manevi bir ödün koyduk ortaya. Bunun da takdiri tabii halkımızdan olacak. Yani ben diyorum ki halk kendi kendine not verecek. Bize not vermeyecek yani. Kendi kendine not verecek. Çünkü sonuçta insanların özgeçmişleri, ne yaptıkları, kariyerleri, ne yapacakları bence her şey ortada. Yani bunu artık eşeği boyayıp da ata benzetmeye gerek yok. Yani bu her şey ortada. Ondan dolayı diyorum ki küçük hesaplı olanlar küçük hesaplarını yapacak ama daha büyük hesaplı olanlar daha büyük hesaplar yapacak bu toplum adına. Biz de umuyoruz ki o büyük hesaplı insanlardan güzel bir mesaj alacağız inşallah.
Anladım. Peki siz milletvekili olmak istiyorsunuz ama halk ne istiyor? Halk kimin milletvekili olmasını istiyor? O kadar geziyorsun.
Evet.
Bu ülkeyi de çok iyi tanıyorsun.
Evet.
Her bir sınıfı çok iyi tanıyorsun. Hani normal akademisyenken de çok dolaşan bir insansın. Biliyorum. Çok yakından tanıyorum seni.
Ne istiyor vatandaş? Yani seni gördükleri zaman evet genç bir aday olsun, genç olduğu kadar sadece genç değil, bilgili, donanımlı bir aday olsun mu diyor, yoksa hayır kardeşim siz daha dünün çocuğusun, affedersin.
Aynen, aynen. Hı hı.
Hani halk ağzıyla söylüyorum, siz daha biraz daha pişin, durun bakalım falan, bir bekleyin mi diyorlar. Ne diyor vatandaş? Seni hissettiğinle.
Şimdi çok çok güzel söyledin Hakan. Yani bu eski siyaset anlayışı, yeni siyaset anlayışı her noktada birbiriyle çelişiyor. Her noktada birbiriyle kapışıyor diyelim. Bu senin söylediğin argümanlar da bunun göstergesi. Yani bak ne sen çok güzel ifade ettin. Ben halktan kopuk bir insan değilim. Yani biz akademisyenler, hele uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi çalışan akademisyenler zaten toplumu analiz ediyoruz. Yani devamlı olarak toplumla iç içeyiz. Toplumun dinamiklerini, genel trendleri falan çok iyi analiz edip yazan insanlarız. Yani biz oturup da işte fasulyenin faydalarını yazmıyoruz. Ya da Mars Uranüs'ten ne kadar uzakta diye yazmıyoruz. Biz bu toplumu yazıyoruz ve dünyadaki sistemleri de yazıyoruz. Şimdi bu kadar aşikarken siyaset anlayışını sadece ve sadece Kuzey Kıbrıs'taki birkaç kişiye işte rant sözü vermek, iş sözü vermek, işte onları böyle ev ev dolaşıp kandırmak, bunu bu noktaya indiren arkadaşlarımız var. Ve bu, siyaseti bu kadar alanını daralttıkları için, anlamını da anlamsızlaştırdıkları için bizi gördükleri zaman aynı senin söylediklerini söylüyorlar. İşte siz dünkü bugünkü çocuklarsınız. İşte bir programda bana ayağın tozlanacak falan dediler. Tabii bunlar komik komik şeyler. Yani artık bu anlayışın ve bu siyasetçilerin hep birlikte böyle toplanıp çöpe atma vakti geldi. Hatta geçti bile bana sorarsan. Halk ne istiyor? Açıkçası ben bu seçimin çok farklı olacağını düşünüyorum. Yani bunu belki çok kişi söyleyebilir ama ben bunu yaşadığım için söylüyorum. Halk artık bir yenilik istiyor. Halk artık partizan politikaların bitmesini istiyor. Halk artık işte seçim kurultaylarıdır, odur budur bunlar için işe gelmenin adeta bas bekler gibi işte böyle bir kurultay olsun da işe gelin diye beklemiyor. Halk artık layıkıyla bu toplumdaki sosyal adalet mekanizmalarının her noktada çalışmasını istiyor. Ve bunu yaparken de kariyerli, çünkü yeni olmak çok bir şey ifade etmiyor Hakan. Yani yeni, ben çok aday gördüm, yeni aday. Yani abilerinin yanında çırak gibi oturuyorlar. İşte ben de abim gibi olmak istiyorum. Yani onlar o diğer siyasetçilere abi diyor. İşte abim gibi olmak istiyorum. Bak ne güzel onun yöntemlerini uygulayayım. Ha onun gibi ben de küpümü doldurayım. Böyle düşünen bir sürü yeni yüz var. Yani onu iyi ayırt etmek lazım. Yeni yüz demek ille de siyasete yenilik getirecek değil. Fakat biz bir mental değişikliğinden bahsediyoruz. Yani tamamıyla siyasete bakış açısını değiştirmeye çalışıyoruz. Bazı genç ve dinamik adaylar. Savaş bunun savaşı aslında. Yoksa baktığın zaman aslında programlar arasında böyle çok çok büyük bir farklılıklar yok bence. Dış politika konusunda işte biraz ufak tefek farklılıklar var. Fakat genel olarak bence esas olayın özü Programıyla, lideriyle, kadrosuyla ve prensipleriyle bu işi en iyi yapacak olan parti kimdir? Yani sorulması gereken soru bu. Ben de bütün bu soruların yanıtını Demokrat Parti Ulusal Güçler olduğunu bildiğim için bu partinin aday oldum. İnşallah da güzel bir sonuç alacağız.
Genç adayları veya yeni yüzleri ne kadar şanslı görüyorsun hocam?
Şimdi açıkçası Hakan, ben çok şanslı görüyorum. Çok samimi söyleyeyim sana. Ben meclisin en az yarı yarıya yenileceğini düşünüyorum. Yani o kadar eski milletvekili, bakan, her türlü güç, vaat, işte rant mekanizmadan yer aldıkları kitleleri olmalarına rağmen benim inancım meclisin en az %50 yenileceği ve umarım bu yenilik de bir ivme kazandıracaktır.
Anladım.
O konuda ben umutluyum.
Ama şöyle de bir şey var. Hani ben 14 yıldır buranın siyasetini bizzat takip eden birisi olarak söyleyeceğim. Genellikle söylenilenlerle ortaya çıkan çok da birbirine yakın olmuyor.
Evet.
Yani mesela belediye başkanlığı seçiminde X kişi o çok dürüst, gerçekten çok namuslu, çok beyefendi diyor vatandaş. İşte muhakkak seçilmelidir, seçilecektir diyor. Adaya soruyorsun, adaya diyorsun ki kendini ne kadar şanslı görüyorsun? İşte buraya gidiyorum, böyle tepki alıyorum. Buraya gidiyorum, böyle tepki alıyorum. Kafaları zorlarım ama kesin kazanacağım gözüyle bakıyorum diyor. Son sıralarda yer alıyor.
Evet.
Sonra vatandaşa diyorsun ki ya o kadar dürüst söyledin, dürüst dedin ve sonuç ortada. Niye böyle diyorsun?
Evet.
Ama diyor işte yani tamam iyi, dürüst, efendi, güveniyoruz ama diyor ve orada tıkanıyor.
İşte o ama noktası aslında bizim halkımız çoğu şeyin farkında bence. Yani şöyle bir gerçek var. Öyle adaylar vardır. Gerçekten senin dediğin gibi çok dürüsttür. Bir şeyde verebilir. Fakat partisi yanlıştır örneğin. Öyle adaylar vardır. Seçilme şansı partisinden dolayı hiç yoktur. Hatta belki öyle bağımsız adaylar vardır. Çok kaliteli insanlardır. Fakat bu ülkede örneğin bağımsız bir adayın seçilme imkanı bence yoktur yani. Matematiksel olarak konuşmak gerekirse, samimi olmak gerekirse hemen hemen yoktur. Yani bütün bunları göz önünde bulundurduğunuzda demek ki sevgili Hakan şöyle bir gerçek çıkıyor ortaya. Siz bireysel olarak tabii ki fark koyabilirsiniz. Ben bunu her yerde tartışırım. Bireylerin her zaman bir fark yaratacağını düşünen bir insanım. Zaten inanmasam siyasete girmezdim. Fakat bütün bunları altını çizerken de kadronuz ve partiniz de çok önemli. Yani bu ikisi, kadronuz ve partiniz, yani doğru zamanda, doğru yerde, doğru kadroda olmazsanız maalesef çoğu şeyi değiştirme şansınız pek yok. İşte o ama da bence ondan kaynaklanıyor. Yani biraz da daha genel düşünmek lazım. Biraz da daha kadrolara bakmak lazım. Bana sorarsanız biraz da lidere de bakmak lazım. Yani liderin, bir parti liderinin vizyonu da çok önemlidir bütün bu değişim sürecinde. Bütün bunlar alt alta geldiği zaman da hepsinin bir şekilde uyumlu olması gerekir.
Hı hı.
Zaten bu noktada şunu anlatayım. Yani Ben zaten siyasete kolay kolay girecek bir insan değildim. Fakat Demokrat Parti Ulusal Güçler'in gerçekten vizyonunu, programını bu toplumu kurtaracak bir çözüm önerisi gördüğüm için girdim. Ve bundan sonra da benim işte partimle yaşayacağım tek sorun bizim çizdiğimiz bu yol haritasının eğer dışına çıkarsak olur. Yani o yol haritasıyla benim prensiplerim arasında çok bir farklılık yok. Bu noktada da bir bütün olarak buna inanan bireylerin bir çatı altına toplanması ve o çatının da halka inip ondan destek istemesi bence en doğru olan yol bu.
Anladım. Peki Hüseyin Işıksal meclise girerse biz nasıl anlayacağız meclise girdiğini? Farkın ne?
<laughs> Çok güzel soru Hakan, gerçekten. Yani nasıl anlayacaksın? Yani şimdi tabii beni bilen arkadaşlarım, yani akademik camiadan işte uluslararası konferanslara her gittiğimde altını üstüme getirmemde, ne bileyim dikkatleri çeken muhakkak bir konuşma yapmamla biliyorlar. Ondan dolayı şu anda onların yüzünde bir gülümseme belirdiğini ben tahmin edebiliyorum. Yani beni tanımayan bir insan böyle bir soru sorabilir fakat tanıyan bir insanın yüzünde şu anda ben gülümsemeyi görüyorum.
Ben tanıdım da soruyorum hocam.
Kesinlikle fark olacak Hakan'cığım. Onu söyleyebilirim sana. Yani meclis oturumdan tut da inşallah iktidara gelirsek özellikle dış politika konusunda ben inanılmaz katkı koyacağımı düşünüyorum. Buradan da böyle biraz sürpriz yapalım falan. <laughs> Yani sonuçta şöyle bir şey var. Bu insanların katkı koymaları için sevgili Hakan bazı şeyler çok önemlidir. Birincisi eğitim. Kim ne derse desin eğitim, dünyanın en iyi okullarında en iyi eğitim almak çok önemlidir. Onun size kazandırdığı tecrübenin ölçülemez yani. Kimse kusura bakmasın. Ve ben Kıbrıs'ta kalıp da tecrübe kazanacağına inanan bir insan da değilim. Yani burada kendimizi kandırmayalım. Bu topluma katkı koyacaksak bu ancak ve ancak yurt dışı tecrübeleriyle olur. Bu konuda herkese tartışabilirim. İkinci olarak birikiminiz çok önemlidir. Kazandığınız birikimler. Üçüncü olarak da tecrübeleriniz. Yani aslında birikim tecrübeyi de aslında bir kategoriye koyabilirsek. Üçüncü olarak da sizin uzmanlık alanında vereceğiniz katkı çok önemlidir. Yani bugün ben bakıyorum, herkes örneğin, örnek veriyorum, Dışişleri Bakanı olmak istiyor. Her partiden herkes Dışişleri Bakanı olmak istiyor. Peki senin eğitimin ne? Dışişleri olabilecek kapasitede bir insan mısın? Misal olarak veriyorum. Değil. Ama bireysel olarak işte bağlantılarıyla, o işte parti başkanı oyla buna bu işi götürmeye çalışıyor. Peki biz bu insandan ne bekliyoruz? Yani konusunda uzman olmayan, birikim olmayan, tecrübesi olmayan insanlardan ne bekliyoruz sevgili Hakan? Yani ben de diyorum ki ben bunca yıldır edindiğim bilgi, işte birikimleri tabii ki bu devlet için kullanmak isterim. Tabii ki, çünkü dışarıdan yazdığın zaman seni maalesef çok ciddiye almıyorlar. Yani benim ne fikirlerim oldu? Plan B, o, bu falan böyle. Yani kimsin sen? İşte Hüseyin Işıksal. Kimsin? Akademisyen. Ama devlet mekanizmasında bu fikirler tabii ki değer bulacaktır. O noktada ben çok ciddi katkı koyacağımı düşünüyorum. Yani özellikle dış politika konusunda ve daha da önemlisi işte kendimizin bu çökmekte olan, aslında çökmekte olan diyorum ben birazcık şey, iyimser bir şey yani çoğu kişiye göre çökmüş olan sosyal adalet kavramının yeniden inşası en azından. Bunun için sonuna kadar mücadele vereceğim. Bunu da zaten herkes biliyor.
Ha, peki inandığın politikaları çok basit bir şekilde halka anlatabiliyor musun? Çünkü şimdi yeni bir yüzsün.
Hı hı.
Ben seni tanıyorum. Akademisyensin. Akademisyen olduğun için bazı doğrular var.
Evet.
Yani hayır veya evet diyebileceğin, diyemeyeceğin doğrular. O doğrudur bir kere. O senin gözünde doğrudur.
Hı hı.
Onu senin parti başkanın bile değiştiremez o doğruyu. Ama parti başkanın şeyde değiştiremez. Parti binasında değiştiremez. Dışarıdayken partiyle hareket etmek zorunda kalacağın zamanlar vardır.
Evet.
İşte o zaman hani hiç böyle kendimle ters düşerim, bildiklerimle, inançlarımla ters düşerim dediğin oldu mu?
Şimdi bu ikilemi herhalde yaşamayan hiç kimse yoktur. Yani ben böyle bir ikilem yaşamayacağım, öyle bir şey yok diyen insan zaten şimdiden kendini kandırır. Çekilsin gitsin yani.
Siyaseti bıraksın.
<laughs> Ama benim söylediğim şey şu. Şimdi biz hep aslında bazı şeyleri tam detayına inmiyoruz hakikaten. Ben detayına şunu görüyorum. Yani o partiyle ters düşmeler de aslında bana sorarsan başından iki tarafından mesajı tam algılayamamasından kaynaklanıyor. Yani siz örneğin bir rant mekanizmasına geliyorsunuz partiye. Diyorsunuz ki işte şunu yapayım da beni şuraya getirsinler. Sonra bir bakıyorsunuz olmuyor. Ondan sonra istifa ediyorum falan deyip çekiliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bunlar çok yaşanıyor. Yani bence esas temel de bu noktada kaynaklanıyor. Yani insanların rant kaygısı, mevki kaygısı onları esas partilerden koparıp götüren şey. Yani ben bunu böyle böyle bakıyorum. Şimdi ben diyorum ki başından dürüstüz kartlarımızı açalım. Biz bir program yaptık. Ben bu programa %100 destek veriyorum.
Hı hı.
Bu noktada sorun çıkarsa dediğin gibi yani partiden ayrı düşmek demek aslında partinin kendi kendiyle ayrı düşmesi demek. Yani orada bir sıkıntı yaşanabilir.
Yani
Yoksa benim parti prensipleriyle aykırı düşecek diye bir kural yok. Benim tek derdim partimiz prensiplerini %100 uygulayabilecek mi? Ki ben inanıyorum buna. Eğer olmazsa da zaten hiç kimse çıkıp da bana partiye ters düşün diyemez. O zaman ben onlara hayır siz kendi partinize ters düştünüz. Çünkü bizim ilkelerimizde madde 1 partizancılık son bulacak. Madde 2, madde 3 diye sıralarım.
hayır, benim şey yaptım. Genellikle vatandaş, bak işi vatandaş noktasında incelediğinde, vatandaşa gittiğinde vatandaş Demokrat Parti'ye baktığı zaman, sen Demokrat Parti adayısın, Ulusal Güçler adayısın.
Hı hı. Tamam. Ulusal güçler. Evet.
Demokrat Parti Ulusal Güçler'e baktığı zaman bugüne bakmıyor. O böyle geçmişi, her şeyi birlikte harmanlayıp da bakıyor.
Evet.
Kuşkusuz hepimiz yani Allah'ın bir kuluyuz, hata yapacağız.
Tabii ki.
Partinin de yaptığı hatalar muhakkak vardır. Ve insanlar değerlendirme yaparken genellikle hatalar kısmıyla, ya Hüseyin Hoca senin partin de şöyle yaptıydı, böyle yaptıydı kısmıyla gelir senin karşına.
Vardır, evet. Evet.
Şimdi orada veya verdiğin cevap şu mu? Biz bu programla birlikte artık Demokrat Parti Ulusal Güçleriz mi, yoksa ya kardeşim ben partiye bugün girdim. Yani ben bundan sonrasıyla mesulüm. Bundan öncesi beni çok fazla da ilgilendirmiyor. Yoksa benim en başında söylediğim gibi hatasız kul olmaz.
Evet.
Biz de hata yaptık mı?
Üçü birden. Ya gerçekten yani söylediğin üçü birden. Fakat en birinci argüman dediğin gibi yani biz Demokrat Parti Ulusal Güç olarak yeni bir oluşumuz. Yani bu yenileniyoruz sloganı gökten inmedi.
Yani biz kendimizin ne olduğunu anlatmaya çalıştık. Biz bir defa yenileniyoruz. Yani program olarak da yeniliyoruz, kart olarak da yenileniyoruz. Şeyimizi çok açtık, yelpazemizi çok açtık. Herkesi kucakladık. Yani geçmişte CTP'den tutun da UBP'ye kadar pek çok kişi bu partilere üye olmuş, bu partilerde ciddi çalışmalarda bulunmuş pek çok kişi şu anda bizim saflarımızda. Demek ki bir ışık veriyoruz halka ki bu ışık bize geri dönüyor. İlk olarak bunu söylerim. Yani biz yeni bir oluşumuz ve bu yeni oluşumun bir programı var. Biz artık bu noktadan sonra ileriye bakıyoruz. Çok geçmişe bakmıyoruz. Birinci söyleyeceğim argüman bu olur. İkinci söyleyeceğim argüman elbette ki hatalar olmuştur. Yani hiç kimse biz hata yapmadık diyemez. Tabii ki hatalar olmuştur. Fakat benim ciddi anlamda gördüğüm geçmiş hatalardan ciddi dersler çıkarıldı. Yani bunu da söylerim insanlara. Çünkü öyle partiler görüyoruz. Geçmişte yaptığı hatalardan hiçbir ders çıkarmamış. Aynı tas aynı hamam devam ediyorlar. Bizde ben ciddi bir şey görüyorum. Yani bu geçmişteki hatalardan çok ciddi ders çıkarıldığını görüyorum. Zaten örneğin en basit örneği vereyim ben sana. Birinci olarak biz iktidara gelirsek ilk yapacağımız iş anayasal reform ve seçme ve seçilme yasasını değiştirmek. Yani artık böyle milletvekilleri işte futbol takımlarından Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a, Beşiktaş'a transfer olur gibi böyle şapkanı alıp gidemeyecekler. Önce bunu değiştireceğiz. Zaten partimiz kendi arasında imzaladıkları senetlerle bu transfer işini fiili olarak aslında son verdi.
Hı hı.
Yani bunlar hep geçmişten kaynaklanan derslerin hep birer basit örneği olarak gösteriyorum ben. Üçüncü olarak da tabii bu yani en küçük argüman. Evet Hakan, <laughs> yani ben orada değildim. Yani eğer benim birebir imzamın olduğu bir hata bulurlarsa gelsinler söylesinler. Fakat yani onda muhatabı ben değilim. Eğer kimin hata yaptığına da inanıyorlarsa çıkıp onunla da görüşebilirler. Çünkü bu konuda şöyle bir sıkıntım oldu. Bir programda işte bana yükleniyorlar. Sizin parti şöyle yaptı, böyle yaptı. Bilemiyorum yani kapılar kapılar arkasında böyle bir şey gerçekten bilmiyorum.
Ne yaptı gerçekten?
Ben orada sessiz kaldım. Onunsa parti içinde fırçalandım biraz. Yani işte dediler ki yanlış bir argüman bu. Yani bunu yapan biz değildik örneğin. Bu böyle bir hata yapıldı. Çok ciddi bir hataydı. Fakat orada biz değildik dediler. Tabii bu da yani işte benim 20 yıl öncesinin o ilk kurulan zamanları yani kapalı kapılar arkasında konuşanın bilmeme ihtimal yok. Ondan dolayı da bunu şöyle diyorum. Eğer öyle bir argümanınız varsa, iddianız varsa o zaman gidin. O adrese gidin, muhatabınıza gidin.
Muhatap kişiye.
O muhatabınız da size eminim gereken cevabı da verecektir. Yani o konuda güvenim var. Yani.
Ya bu konuda da işiniz çok zor aslında.
Evet.
Yani düşünsene, yani yaşamışsın zaten, bir programa katılıyorsun. Sana 15 sene öncesinin bir Demokrat Partisi ile ilgili bir şey sor.
20 yıl öncesi, evet.
Ama Demokrat Partilisin, cevap vermek zorundasın gibi hissediyorsun bir tarafta.
Tabii dediğim gibi cevap vermeye çalışıyorum fakat yani işin esas muhatabı kimse en güzel yanıtı o verir.
Sıkıntı.
Şimdi bakın hepimiz hakkında spekülasyonlar üretilebilir.
Doğru.
Benim hakkıma da üretilebilir. Yani tertemiz bir adamı bile kirli göstermeye çalışabilir. Çünkü garip bir dünyadayız Hakan yani.
<laughs> Doğru.
Çok garip bir dünyadayız. <laughs> Yani ben bunu biraz şey yapıyorum. Yani en erkeksi adamın en gaysi bile tanıtıldığı bir ortamdayız yani. Yani böyle gerçekten garip bir dünyadayız. O noktada ben diyorum ki herhangi bir suçlama varsa herhangi bir insana o insana muhatap olsunlar. Gerisi spekülasyon olur.
Evet. Anladım. Son, artık sonu da şeyle yapayım. İzleyicimizin mesajıyla yapayım. Son dedim de bir iki dakikamız var. Yine şey yapacağım.
Var var. Yanar <laughs> Yedirmem falan.
<laughs> <laughs> 2 dakika yedirmem.
<laughs>
Sayın Işıksal, sizi 5 kişilik ailemle destekliyorum. İnşallah bir gün tanışırız demiş izleyicimiz. Siyasetçi olursanız tanışma şansınız var mı insanlarla? Yani siyasetçi olması sizi değiştirecek mi?
Hakan'cığım, ben insanlarla, beni bilenler biliyor. Benim zaten işim insanlarla. <laughs> Yani ben 14 yıldır öğrenci yetiştiriyorum.
Evet.
Doktora öğrencisi yetiştiriyorum, master öğrencisi yetiştiriyorum, undergrad yetiştiriyorum, sivil toplumlardan insanlarla görüşüyorum. Yani ben insanlardan gerçekten konuşmayı ve bir renk almayı çok seven bir insanım. Bu benim argümanımı genişletiyor. Yani ben sonuçta akademisyenim sevgili Hakan. Yani günün sonunda akademisyen kalacağım zaten. Allah ömür versin, sınıfta ölelim. Yani son güne kadar öğrenelim, yazalım. Tabii ki insana tanışmak isterim, tabii ki konuşmak isterim. Tek sıkıntım şu, ben siyasette daha 2-3 haftalık buradayım. Ondan dolayı partimizin verdiği programlar var, takım oyuncusu olarak. Partim adına çalışıyorum, bireysel olarak bir çalışma yapmıyorum. Ondan dolayı çok böyle bu tür mesajlar geliyor fakat tanışamıyorum. Fakat şunu söyleyeyim, yani benim verdiğim mesajları, benim felsefemle birlikteseniz zaten kalbimiz bir atıyordur. Yani ille de fizik olarak tanışmamıza gerek yok.
Anladım.
Bizim gibi de düşünen ciddi bir çoğunluk var. Buradan söylüyorum yani hiç de kendimizi öyle küçük görmeyelim. Bizim gibi düşünen çok ciddi bir çoğunluk var. Bakalım ses getirebilecek miyiz? Ben getireceğiz diyorum.
Anladım. Hayırlısı olsun hocam. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum Hakan. Sağ ol.
Çok sağ olun. Evet sayın seyirciler, hepinizin yakından tanıdığı ki uluslararası ilişkiler konusunda özellikle bizzat başvurduğum önemli isimlerden bir tanesi Hüseyin Işıksal bizlerle birlikte idi. Akademisyen kişiliğimiz, akademisyen kişiliğiyle normalde onu çıkartıyorduk ama bu sefer siyasetçi olarak, milletvekili adayı olarak çıkarttık. Ulusal, düzeltiyorum, Demokrat Parti Ulusal Güçler'den Lefkoşa 9. sıra adayı, doğru değil mi hocam?
9, evet.
9. sıradan aday Hüseyin Işıksal bizlerle birlikteydi. Kendisine de bu yolda hayırlı yürümeler diyelim. Efendim programı noktalıyoruz. Günaydın Kıbrıs'ı noktalıyoruz. Birazdan kısa haberlerle karşınızda olacağım. Bizden ayrılmayın.